Mobil uygulama yapma hevesiniz varsa bu işten güzel paralar kazanabilirsiniz. E, bu videomda kod bilgisi olmadan sıfırdan bir şekilde kodlama bilmeden nasıl mobil uygulamalar geliştirir ve bunları Play Store'a yükleyip para kazanırsınız, bunları size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar şöyle kanalımı göstereyim. Kanalımda aslında eğitim serisinde çekiyorum. E, hepsinin üzerinde görüyorsunuz kodular diye bir şey yazıyor. Bu sistemi kullanıyoruz. Böyle çok basit bir sistem gibi gelmesin, çok saçma bir sistem gibi gelmesin. Sizin hatta başkalarının böyle kodlama yaparak e, aylarını harcadığı vakti bu, bu uygulamalarla, bu sistemlerle yaklaşık bir haftada çok profesyonel uygulamalar tasarlayabiliyorsunuz. Böyle hazır bir tema üzerinden değiştirip uygulamanızı yayınlamıyorsunuz. Tamamen sıfırdan kendi isteğinize göre uygulamalarınızı düzenliyorsunuz. Zaten burada benim uygulamalarımı görebilirsiniz. Play Store üzerinde yüklü. Bunlara reklam ekleyebiliyorsunuz. Uygulama içi satın alma ekleyebiliyorsunuz. Ya da direkt Play Store'dan satın alınabilir uygulama şeklinde yükleyebiliyorsunuz. Örnek mesela burada kitap alıntıları uygulamam var. Bunu bayağı oldu yükleyeli. İşte kaza namazı hesaplama uygulamam var. Takibini yapma uygulamam var. Zinciri kırma Barış Özcan'ın tekniği. Bunun hedef ve alışkanlık kazanma uygulamasını yaptım yakın zamanda. İşte Kur'an-ı Kerim hatim e, zinciri uygulaması yapmıştım. Şunlar da çok basit, öyle hızlı yaptığım uygulamalar. Bunlar da saat hesaplıyor, kaç gün kaldığını vesaire gösteriyor. Yani aklınıza gelebilen her türlü uygulamayı, uygulamayı yapabilirsiniz. Bu videoda size bu sistemi e, aklınızda soru kalmaması için böyle bir tanıtımını yapacağım. Zaten kanalımda, kanalıma öyle girer incelerseniz e, bu sistemin eğitimini verdiğimi görürsünüz. O eğitim videolarını izleyerek sıfırdan öğrenmeye başlayabilirsiniz. Şimdi uygulamayı açtıktan sonra böyle yeni bir tane proje oluşturuyorsunuz şuradan. Koduların sitesine giriyorsunuz, giriş yapıyorsunuz. Google'a girebilirsiniz. Şuradan Create Project, yani yeni proje deyip buradan proje oluştur isminde bir proje oluşturacağım. Bunu Türkçe'de kullanabilirsiniz. Türkçe dil seçeneği var. Buradan ayarlara gidip bakın şurada dil seçeneğini Türkçe olarak değiştirebilirsiniz. Bütün her şeyi Türkçe yapıyor neredeyse. Ee, bütün kodlamaları bile Türkçe yapıyor diyebilirim. Ben İngilizce kullanıyorum. O yüzden size e, İngilizce bir platform gibi gelmesin. Misal bak, boş bir ekran. Bu ekranda görüyorsunuz şuralarda status bar falan filan, bunları kaybedebiliyoruz. Hepsini kaybedebiliyoruz. İşte bunların ismini değiştirebiliyoruz. Arka plan rengini vesaire her şeyini değiştirebilirsiniz. Normal mobil uygulama nasıl yapılıyorsa aynı şeyler bunda da var arkadaşlar. Mesela basit bir uygulama yapalım mı sizle? Ne yapalım?
Şuraya bir tane buton ekliyorum. Solda kaldı. Hemen bunu bir ortalayalım şöyle. Center, center, ortala demek. Center'ladık. Buraya ne yazalım butonumuzun üzerine? Kaydet diyelim. Daha sonrasında bunun boyutunu artırabiliriz. yirmi yaptım. Bir tane kullanıcının yazı girmesi için bir text box attım. Bunun da boyutunu arttırdım. Şunların arasına da boşluk ekleyebilirim. Bunların yerlerini arkadaşlar zamanla göreceksiniz. Şu üst kısımda bizim e, butonlarımız, yazılarımız e, vesaire, checkbox, onay işareti vesaire hepsini ekleyebiliyorsunuz bu kısımdan. Layout kısmı var ikinci kısımda. Buralardan sayfa yerleşimlerini düzenleyebiliyorsunuz. Medya kısmından işte video, fotoğraf, müzik vesaire araçları var. Buradan animasyon araçları var, haritalar var, e, telefon sensörleri var. Yakın, yakınlaşma sensörü, parmak izi vesaire hepsi burada. İşte sosyal platformlar, para kazanma ile ilgili mesela AdMob, uygulama içi satın alma, bütün reklam çeşitleri var. Eklenti ekleyebiliyorsunuz. Dışarıdan eklentiler yükleyebiliyorsunuz. Ee, aynı zamanda şu robotik şeyler olur ya, ne deniyordu onlara? Hani kendi robotunuzu bu e, uygulamalarla kontrol bile edebiliyorsunuz. Aklınıza ne gelirse. Biz şimdi bir tane text box attık, bir tane buton attık size mantığını gösterebilmem için. Bu text box'a girilen değeri kaydet butonuna tıklayınca aşağıda bir tane label'a yazdırsın diyelim mesela. Bunun yazısını silelim. Bakın şu sağ kısımda text box, buton, label, bir de araya şuraya space ekledik. Onu kopyala yapıştır yapıp buraya ekleyelim. Şurada da label'ımız var. İçerisindeki yazıyı sildik. Şimdi bakın burada design bölümündeyiz biz şu anda. Bir de blok bölümü var. Tüm kodlarımız burada. Kodlama e, deyince korkmayın. Böyle yazı bir şeklinde kodlama yapmıyoruz burada. Bütün her şey yapboz şeklinde, birbirine uyumlu şekilde, hata yapma oranı çok az. E, çünkü yapboz biliyorsunuz normal kodlamada bir virgülü bile unutsanız direkt hata veriyor. Yarım saat, bir saat sırf onun için e, o hatayı aramaya uğraşıyorlar. Ama burada e, nasıl diyeyim? Mesela bunu aldınız, gelip de buna bağlayamıyorsunuz. Yani şöyle şu üst kısma bağlayamıyorsunuz. Ya da gelip bunu buraya bağlayamıyorsunuz. Çünkü uymaz. Bunun bir mantığı olması lazım. Biz şimdi ne yapacağız? Butona tıklandığı zaman, bakın burada bizim butonumuz var. O eklemiştik ya. Butona tıklandığı zaman burada benimki İngilizce olduğu için İngilizce, Türkçeyi seçerseniz butona tıklandığında diye bir şey olacak burada. Buton click olayını alırsam butona tıklandığında ne yapılacağını seçebilirim. Bunun içerisine ne eklersem butona tıklanınca onlar olacaktır mantıken. Şimdi ben butona tıklanınca Label, şu altta eklediğimiz label'ın içerisine yazı yazdırmak istiyorum. O yüzden alta indiğimde label'a tıkladım. Alta indiğimde set e, label text, şurada label'ın yazısını ayarla diye bir komut var mesela. Bunları başlangıçta çok zor gelebilir ama aklınızda fikirler oluşmaya başlar. Bunların yerlerini öğrenirsiniz ve çok güzel uygulamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Label'ın yazısını ayarla dedik. Label'ın yazısını neye ayarlayacağız? Şunun içerisindeki girilen yazıya. O yüzden text box içerisine girilen yazıyı almamız lazım. Text box text. Text box'ın yazısı. Bunu da buraya bağlıyorum. Bu kadar. üç tane şey ekledik. Ee, kaydet butonuna tıklayınca bunun içerisindeki yazıyı buraya aktaracak. Aslında bu kadar basit bakın. Şu işlevi görüyor. Şimdi bunu export kısmından A P K olarak alabilirsiniz. Bir de bu Kodular platformunun bir mobil uygulaması var. O uygulamayı yüklerseniz de test bölümünden direkt uygulamayı indirmeden e, uygulama içerisinde bu kodu okutarak direkt canlı olarak görebiliyorsunuz. Ben şimdi onu yapacağım. Gördüğünüz gibi burada Kodular'ın uygulaması var. Ben de yüklü. Onu açıyorum. Şu an bilgisayarda emülatörden çalıştırdım. Bilgisayara da yükleyebilirsiniz. Kodumu okutuyorum. Gördüğünüz gibi uygulamamız geldi. Burada hint falan diyor. Onu da şuradan silebiliriz. Hint olanı silersek ipucu alanı gidecektir. Bakın burada text box'ımız var ve kaydet butonumuz var. Ben ne demiştim? Kaydet butonuna tıklayınca alta text box'taki yazıyı yazsın. Ne diyelim? Abone olun. <laughs> Abone olursanız çok güzel olur. Kaydete tıkladım. Bakın abone olun diye yazdı. Aslında arkadaşlar mantık bu kadar basit. E, aklınıza ne uygulamalar gelirse burada yaptırabilirsiniz. Aklınıza nasıl diyeyim, şöyle Android Studio'da diğer kişiler kodlayarak ne yapabiliyorsa yüzde doksan dokuzunu burada yapabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Uygulama içi reklamlarına kadar ekleyebiliyorsunuz. Mesela hadi buraya bir AdMob banner ekleyelim. Şuraya ekleyelim mi? Ekledim. Buradan reklam kodunu vesaire giriyorsunuz. Ben şimdi test modunu alayım. Reklamlarınız gözüküyor. Tabi biz reklamı göstermedik. Onu da blok kısmından ayarlıyoruz. Mesela ekran açıldığında reklamı yükle. Tamam mı? Şu an benim test modumda. Evet, reklamımız geldi. Aslında bu kadar basit arkadaşlar. Bu işin mantığını çözdükten sonra yapamayacağınız uygulama gerçekten yok denilecek kadar az. Bu seriyi kanalımda sürekli olarak eğitimini veriyorum. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.